Giriş kısmında belirtmişsiniz Sayın Hocam, Türkiye yıllığının, Türkiye'nin bölgenin en aktif oyuncusu olduğunu söylüyorsunuz. Bu anlamda 2021-20 yılında Türkiye'nin aktif oyuncu olma halini nasıl özetlersiniz?
Elbette. Şöyle bir durum var. Yani koronayla mücadelede ekonomi ve sağlık öne çıktı. Türkiye'nin bu konuda da çok önemli bir performans gösterdiğini söyleyebilirim. Ama genel dünya ekonomilerinin ne yaptığına da bağlı olarak şekillendi süreç. Fakat dış politika bağlamında baktığımızda ben 2020 yılını en iyi değerlendiren ülkenin Türkiye olduğunu düşünüyorum. Hem koronavirüs süreci başladığında diğer ülkelere yardım eden bir ülke konumundaydı. Bir diğerinin maskelerine el koymaya çalışan ülkelerin durumuna düşmedik. Bu bahsettiğim ülkeler Batı İttifakı'nın önemli, önde gelen ülkeleriydi. Medeniyet iddiasıyla çeşitli değerleri dünyaya yaydığı düşünülen ülkelerde ama kendi aralarında yardımlaşmayı bırakın maskelerine bile el koymaya kalktılar. Türkiye bu yönüyle çok önemli bir performans gösterdi. Daha da önemlisi Trump döneminde ortaya çıkan kaosun ve belirsizliklerin getirdiği güç boşluklarını en iyi dolduran ülke oldu. Hatırlayacaksınız 2019 Kasım'ında Libya ile yapılan anlaşmalar çerçevesinde Türkiye Libya'da BM'nin tanıdığı Serrac hükümetine destek verdi ve darbeci Hafter'in geri çekilmesi sağlandı. Böylelikle Libya'nın bütünlüğünü sağlayan, meşru hükümeti destekleyen bir performans gösterdi Türkiye. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin deniz yetki alanları açısından, milli egemenlik açısından menfaatlerini koruma konusunda donanmasıyla, enerji arama gemileriyle, sondaj gemileriyle çok önemli bir kararlılık gösterdiğini görüyoruz. Yine Dağlık Karabağ 44 günlük bir savaşla Azerbaycan işgal altındaki topraklarının önemli bir kısmını geri aldı. Bu zaferde Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok önemli bir etkisi oldu. Türk kurmay heyetinin sahadaki varlığı, SİHA'lar buna çok büyük katkıda bulundu. Suriye'deki mevcut durum korundu. Irak'ta yeni ilişkiler toparlandı ve orada PKK ile mücadelede önemli mesafeler alındı. Sadece bunları söylemek bile Türkiye'nin 2020'de bu güç boşluğu alanlarını en iyi dolduran ülke olduğunu gösteriyor. Hatta öyle ki Türkiye'nin agresif dış politika yürüttüğüne dair efendim yeni Osmanlıcılık, İslamcılık, panturanizm gibi ideolojik söylemlerle karalanmaya çalışılan bir konuma geldiğini gördük. Türk SİHAlarının ortaya koyduğu performanssa savaş tarihinin, savaşların gelecekteki mahiyetinin bir dönüşüme uğradığı tartışmalarını da beraberinde getirdi. Hepsini bir araya getirdiğimizde ben 2020'de Türkiye'nin gerçekten parmakla gösterilecek bir performans sergilediği kanaatindeyim.